Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Tabii bir şeyleri böyle buluyoruz. Öyle. Yani buluyoruz, o karakteri olabiliyor. Mesela şuna basınca korkmayın. Ama basmam lazım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Zeynep.
Oo.
Size demiştim ya oynayacağız diye. Hadi arkadaşlar oynayalım. Ah! İşte neyse boş verin.
Aa, dur.
İşte bu kapının anahtarını açıp falan şey yapacaksınız diyordur.
Ben de gireyim. Durun arkadaşlar, ben de gireyim ablayla beraber oynayayım.
Ma onu düz tuttuğun için kötü çıkacak yine.
Durun arkadaşlar. Açtım. Açtım.
Ee,
Ee? Heh.
arkadaşlar şu anda üç tane kanalımız oldu. Haberiniz olsun.
Selam. Tekte geçeyim bu arada ben.
Ben de geçiyordum. Onu önceden görmedim.
Ne dedim? Hı, aç. Şey tarzı şu an. Nerede? Kötü polis tarzı. Ya polisten kaçış tarzı şu. Bu. Ee, ağzın içine ne dökülüyor? Bak.
E, yeşil yeşil sıvılar.
Ana. Ben seni beklemiyorum, gidiyorum.
Tüh. Tamam olabilir. Duyuyor musunuz sesleri şimdi?
Bu arada ölünce bu bizle dalga geçiyor. Düşme hasar ne ala? Dalga işte. Ama geçiyor değil mi bazen?
Evet geçiyor arkadaşlar. Arada bir geçiyor.
Hı hı. Biz bir kere oynadık.
Ya nasıl ya?
Hatta
Yandan sancı sana.
nasıl yani sen yani?
Sancı.
Sen daha orada mısın?
Sen neredesin?
Ben orayı tekte geçtim.
Ne alaka?
Dur şu senin el alırsa bak. O da. Aa, lavlaya düştü.
Hayır ya, beni delirtecek bu oyun. İşte ben hemen şey yapıp geliyorum.
Uy. Uy. Of of of. E az önce lavlaya düştü. Hı. İşte en
Bakayım geçtim nasıl?
en gıcık yere geldik.
Arkadaşlar ben buraya geçtim işte.
En gıcık yere geldik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kız ya çok kötü. Mükemmel bir beşlik çak oldu oldu.
Oldu mu? Burası çok gıcık bu arada. Düştüm mü?
Ya ses de çok gıcık zaten. Düşme hasar.
Oldu. Asıl, asıl şu şeyleri okuyunca çok gıcık oluyorum ben sen.
Kardeşim biz de dalga geçelim, sen kendine bak. Şu düşme hasar falan yazan yerler.
Evet. Onlardan onları okuyunca işte.
Evet ya, bizimle dalga geçiyor.
Hı hı.
Kendisiyle de dalga geçebilir.
Aa, düştüm. Olsun.
Kendisi çok iyi, bir, iyi birisiymiş gibi davranmasın.
Seni görüyorum bak. Bak.
Selam.
Sen beni baksana. Şurada.
Yok artık Noel ne yapıyorsun?
Şu anda ben abladan sonra geldim ama abladan çok öndeyim. Ne saçma.
Çünkü benimki e, kasıyor.
Kasmıyor. Kendi düşürüyor.
Bu arada evet kasıyor. Arada bir kasıyor.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz, yorumlar yazın.
Zaten izleyenler anlıyor kas.
Beni mi şey tutuyorsunuz yoksa ablayı mı?
Ya arkadaşlar öyle sorular yazdırtmak istemiyorum size.
Aa, aa.
Yani ikimiz de yazabilirsiniz.
Ağrıyor olmaz.
İkimiz yazanları oraya bir kalp koyacağım. Şöyle.
Bak az önce dalga geçti. Ağrıyor olmaz.
Ağrıyor olmalı.
Evet. <laughs>
Ne alaka şimdi ağrıyor?
Yani dalga geçiyor işte.
Ama ne alaka şimdi?
Çocuksa tamam bir şey demem de büyükse vallahi yani abartı.
Tokadı patlatacağım.
Abartı abartı büyükse.
Yani bir kişiye böyle denmez ki, ayıp.
Aynen buradayım.
Ağrıyor olmalı. Ne alaka şimdi?
Sen neredesin? Oo ben şu anda abla seni göremiyorum.
Görüyorum. Sen de orada mısın bebe? Bak ben buradayım.
Bu arada sen de benimle dalga geçiyorsun.
Bitirdim.
Herkes aynı arkadaşlar.
O, o.
Benim için oraya bir kalp koyar mısınız? Mahir, Mahir bana çok dalga geçiyor.
Işığı kim söndürdü?
Ne alaka?
Of, totomu kesiyordu.
Kimse artık oyunu bıraksın yeter.
Totomu kesiyordu aslında.
Kim?
Şey, şu, hayır bak şunlar.
Paylanço mu? Ha, testere.
Bak aynen totomu kesiyordu.
Bu arada hiç bakmadım. Şey dedim. Hatırladım. Hatırlamaya çalıştım. Daha doğrusu.
Paylançonun olduğu yere geldim. Ba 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 ba. <laughs> Oh no, oh no, oh.
O ses nereden geliyorsa ben onu delireceğim.
Hop, orada kala kalır bizim paylanço.
Ya arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup geliyorum.
Ne oldu? Ne yaptın?
Ya daha demin. Ya ne alaka ya? Delirtecek bu oyun beni. Of. Şu an deliriyorum.
Ben atlasam.
Ma bana yardım etsene. Kayıtı durdursana bir.
Ya hayır. Bu arada benim kayıt durdurulu değil.
Mahir senle konuşmuyorum ben bir daha.
Ya tamam arkadaşlar, kaydı durduruyorum. Rica etsem durdurabilir miyim? Arkadaşlar video ben de devam ediyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam ediyorum. Çünkü ablaya yardım ettim. Beni kocaman öptü. Sağ olsun. Ya beni alkışlayın. Sen de de.
Alkışlıyoruz Mahir'i. Kendime bir beşlik çektim, ne alaka. Her kendime bir alkış yapayım. Ben böyle bir alkış yapıyorum. İstemiyorum.
Arkadaşlar heyecanlı. Heyecanlı, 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 heyecanlı. Of, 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 of. Nito.
Of ya.
Nito.
Mahir şurayı da
Nereye?
Şurayı.
Ya. Olmuyor.
Arkadaşlar bir dakika pardon. Şurada mı?
En zorlu yerdeyim.
Ne oldu? Tamam.
Ama bak izle. Ha of of başımın önünden kestiler.
Şimdi ben anlamadım olayı.
Olamaz.
Neyse arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup geliyorum.
<laughs> Kendine. Bu ne ne alaka, kendine bir şans daha ver. Ve yere gidiyorum. Bak pat diye ses çıkacak. Oo <laughs> diyor, duydun mu sesi?
Hı hı.
Dur. Çok komik değil mi?
Ya Mar şu an benim kontrolümü bozuyorsun. Sus artık.
Oh. Bir daha. Ya yine dalga geçti arkadaşlar. Bu oyun dalgalı. Uy.
Yani arkadaşlar eğer dalga geçilmeyi sevme, sevilmeyenler bence bu oyunu oynamasa daha iyidir.
Uy. Uy. Çocuğum kafam, çocuğun kafasındayım şu anda. Jim. Adı da Jim'miş. Benim adım Chico. Bunun
Artık ben hızlı gidebilirim.
ne? Ben hızlı gidiyorum. Yok, hızlı gitmiyormuş. Düşme hasarı. Of. Bıktım.
Arkadaşlar ben daha şey baş.
Hı. Hı. Me.
Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum, özür dilerim.
Meme.
Şimdi başlattım.
Ağrıyor. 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 Ağrıyor olmalı. Ağrıyor.
Devam ediyoruz. Uzun bir maden.
Daha sonra.
Aa!
One minute later.
Büyük altıma bencilli del.
Şimdi korkunç bir yaratık geliyor.
Bencilli dedi bana, bencilli sensin bencil.
Geldik geldik geldik. Wow. Oğlum geliyor geliyor geliyor. Wow. Ben bak seni gebertirim.
Sen daha orada mısın abla?
Uf, batırdı bıçak.
Ben burayı bitirdim. Burada orada bir fake atma var. Ona fake atabilirsin. Bana ver yapayım. Bak göreceksin. Çok eğlenceli olacak.
Evet.
Arkadaşlar ben bir iki dakika. Arkadaşlar başlatıyor. Şimdi en hem de.
Arkadaşlar ben videoyu durdur e, kapatıyorum. Bir dahakine görüşmek üzere. Görüşürüz.
Ya bir de bu mu var? Hmm. Işığı kim söndürdü? Sen söndürdün. Bir de bana diyor ışığı kim söndürdü. Kendi söndürüyor değil mi arkadaşlar? Uy, yeterli değil. Bir dahaki sefer iyi şans. Ay ben bu çocuğu hiç sevmedim. Sen arkadaş olarak kime? He tamam. Unuttum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sonra da devam edeceğim. Görüşürüz.